Haftalık temizlik. Bayrakçı Tarım ve Hayvancılık. Mahmut Bayrakçı. Merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde danalarımızı kestirmiştik. Şimdi de temizlik yapıyoruz. Bu videoyla beraber danalarımızın kilolarını da paylaşacağız sizlerle. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için değerli. Herkese selam olsun. Gel oğlum, gel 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 gel. Evet. Evet evet evet. Seneye kadar bu ters dolacak. Birikecek. Tekrar tarlaya götüreceğiz. İnşallah. yirmi seksen motorunu hem tarlada kullanıyoruz hem de çiftlikte böyle işlerde kullanıyoruz. Az daha kaldır oğlum. Heh. Seneye nasip olursa bu danalar kestiririz arkadaşlar. Şu anda sekiz dokuz aylıklar. Bunların gelişimini sizlere zaman zaman göstereceğiz. Bunlar onların ufakları. Burada düvelerimiz de var, tabii dişiler de var. Size biraz da ters attığımız yerleri göstereyim. Çardağımızın arkasını. Arkadaşlar burada tersimiz bir yıl boyunca birikiyor. Bu alanda çeviriyoruz. Gel oğlum, gel gel gel. Gel gel gel, yavaş. Devam et. Evet Mahmut, ne demek istiyorum? Bir şey demek istiyor musun seyircilerimize?
Çardağımız temizleniyor, mutluyuz.
Evet. Pazar klasiği.
Aynen öyle.
Artık her hafta pazar günleri temizlik var. Kış mevsiminde böyle arkadaşlar. Yazın idare ediyor da kışın idare etmiyor.
Yunus Bey de bu işi yapıyor maşallah. Arkadaşlar genç çiftçilere destek verin. Genç çiftçilerin YouTube sayfası. Az daha vuruyordu. Arkadaşlar selam olsun. Görüşmek üzere.